Nereye gidiyoruz anlamadım ki arkadaş. Hemşire hanım ben daha ne kadar yürüyeceğim böyle?
Daha bir dakika oldu. Ne o? Arabalara çok mu alışıksınız?
<laughs> Hayır yani ben şimdi bunun üzerinde öyle bir koşarım ki gelen elektrik faturasını ödemek için hastane kadrosundan iki tane hemşire çıkarmak zorunda kalırsınız. Biri sen olacaksın diye korkuyorum.
Bahaneler Ahmet Bey. Anüs gibidir. Herkeste bir tane bulunur.
Arkadaş sabahtan beri her şeye bir cevap ya. Nasıl bir kin var kızım senin içinde ya? Çalgı Çengi de kesin Salihçiydi bu ha.
Hem bir şey söyleyeceğim. Sizin bu oyuncu tayfasının böyle fit, güzel vücutlu, kondisyonlu falan olması gerekmiyor mu?
Öyle mi? Vallahi sizin de normal şartlarda sarışın, uzun boylu, beyaz jartiyerli, Türk erkeklerinin fantazilerini süsleyen kalem gibi bir hatun olmanız lazımdı ki ama gel gör ki resme bak! Kuru kalem!
Dedin ya la.
Dedim ya la. Kusura bakmayın hemşire hanım. Oruç işte, açlık. Normalde hiç diyemem. Ne yapıyorsun lan? Lan! Tamam, tamam. Tamam sözümü geri aldım kız. Durdur şunu. Lan sakatım ben.
Röportaj işi olabilir. Yatsıdan sonra görüşürüz.
Evet evet. Şöyle hepinizle toplu bir röportaj. Bütün projelerim bir bir gerçekleşiyor ya. Açın lan Sadi'nin önünü. Yani açın gerçek manada. Çok bunaldım ya. Heh. Siz burada tam olarak ne yapıyorsunuz abi? Niye toplandınız?
Sinerji, mani düzüyoruz. Bak bunu da ben yazdım. Al oku.
Son mısra çok didaktik.
Doğru.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Böyle daha zamanımıza ait şeyler mi yazsanız acaba? Yani ben pek anlamam da böyle daha güncel şeyler.
Ya iyi olur ama o zaman da mısrada kafiyeyi tutturamıyoruz.
Ha, o da doğru tabii. Şöyle bir şey nasıl abi? Atıyorum. Ne benzin fiyatları, ne Higgs bozonu, ne cep telefonu, ne X kromozomu. Durmadan yutuyoruz on bir ayın tozunu. Bu ay başka ahali, kaçırma Ramazan'ı. Nasıl?
Ya olur da o kromozom bir tuhaf kaçtı değil mi? <laughs>
Şu nasıl peki? İftarda sıcak pide, sahurda çorba gider. Güvenme alarmına bakarsın pili biter. Teknoloji hikaye, davulcu hepsine yeter. Meslek hikayeleri sahurda neşene neşe katar. Vay be ne buldum lan? Acayip buldum ben, süper buldum.
Ya ben bu son mısrayı anlamadım yalnız.
Son mısra önemli değil abi. Onun tanıtımını da böyle davulcularla yaparız. Allah'ım projelerime engel olamıyorum ya.
Son mısra hariç bayağı güzel oldu. Sende iş var evlat.
Var değil mi abi yeteneğim? Yani böyle kafiyeye bir yetenek var. Ulan Zehra yine haklı çıktın ha.
Girin.
Ahmet bu ne?
Kalp elektrotu senin için incelesene.
Oha Ahmet, nasıl inceleyeyim ben bunu? Ha bunu inceleyecek vaktim olsa Savaş ve Barış'a başlarım ben. Oğlum ne yaptın sen ya?
Ya şimdi anladım ki hemşirenin gazına gelmişim. İncelesene. İncelemeyeceksen beklemeyeyim ben o zaman. Yiyeyim bunu.
Tamam bekle. İlk kısımlar bayağı heyecanlı.
Değil mi?
E hikaye de oturmaya başladı yavaş yavaş. Hı. Aa burada bir climax var.
Climax ne lan?
Tıbbi bir terim, takma sen.
Ciddi bir şey değil değil mi? Eğer ciddiyse ben beklemeyeyim, yiyeyim ne olur.
Dur. Ya Ahmet.
Feride.
Hiçbir şeyin yok Ahmet.
Ay! Nasıl bir şeyim yok ya? Ne diyorsun sen ya? Binaydim. Ne diyorsun ya? Kim? Nerede?
Ya Ahmet ne yapıyorsun sen?
Nasıl bir şey yok ya? Azerbaycan'da ne okudun sen? Böyle bir şey var mı ya?
Ahmet sesini alçaltır mısın biraz? Burası hastane. Ayrıca hiçbir şeyin yok. Kalbinin maşallahı var.
Kalbinin maşallahı var. Kalbinin maşallahı var diye teşhis mi olur ya? Kalbinin maşallahı var diye teşhis koyan doktor arkadaşım var.
Ya Ahmet yeter artık, abartma ya. Hem ben de orucum, bak senin gibi mızmızlanıyor muyum?
Sen de mi tutuyorsun?
Evet tutuyorum. Yani tutabildiğim kadar işte. O yüzden sana da ye diyemem yani.
Oruç tutmayan tanıdık bir doktor var mı?
Ahmet.
İyi tamam ben gideyim o zaman. Sessiz sedasız bir köşede öleyim.
Görüşürüz Ahmet.
Görüşürüz Feride.